Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8x8 bir dot matrix'in üzerine istediğimiz kelimeleri yazdıracağız. Burada bağlantı yapmak için birkaç jumper, güç vermek için 7.4 voltluk bir lipo pil kullanacağım. Pili bağlamak için ise şöyle bir barrel jack'tan yardım alacağım. Şimdi bir bağlantılarımıza geçelim. Dot matrix'imizde 5 tane jumper bulunmakta. Ben sıklıkla bildiğimiz renk kodlarına göre moru VCC'ye, kahverengi kablomuzu GND'mize, ondan sonra şu 3 tane birleşik olan kabloyu da diğer kalan pinlerime bağlıyorum. Bunlar benim data in, CS ve CLK pinlerim. Bu pinlerimi bağladıktan sonra Arduino üzerindeki pinlerimizi bizim kahverengi kablomuzu GND'mizi GND'ye, VCC'mizi yani mor kablomuzu 5 volta, ondan sonra bizim siyah olan kablomuz yani DIN, data in kablomuzu 7'ye, beyaz kablomuz CS'yi 5'e, gri kablomuz CLK'yi 6'ya bağlıyoruz. Burada da lipo pilimizin jumper kablolarına uygun bir girişi olduğundan dolayı buraya gene jumper kablolarımıza bir bağlantı kablosu çekiyoruz. Siyah kablomuz laciverte, artı kablomuz ise yeşile denk gelecek şekilde bir bağlantı yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi jacklarda da artı ve eksi kısımlarına denk gelen klemenslere yerleştirmiştim. Bunları tornavida sayesinde sıkabilirsiniz. Bağlantılarımızı tamamladıktan sonra kod kısmına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere biraz uzun bir kod da sahibiz diğer kodlara nazaran. Çünkü burada birden çok yazabileceğimiz karakter bulunduğundan dolayı hepsini buradaki binary koduna göre atamamız gerekiyor. En başta include komutunu kullanarak gerekli library'lerimizi yani kütüphanelerimizi indiriyoruz. Ondan sonra burada karakter komutunu kullanarak bütün karakterlerimizin şurada yanlarında yazar bir şekilde neye eşit olduğunu belirten bir kısmımız var. Bayağı uzun. Ondan sonra burada gördüğünüz üzere demin yaptığımız gibi bağlantıları belirten bir kısım. Burada farklı Gene özel belirtmeler var burada. Abone ol ve yorum yap kısmında like at şeklinde kelimeler ve A, B, C, D, soru işareti, nokta, virgül, sayılar şeklinde test etmek amaçlı farklı karışık sayılar da bulunuyor. Burada yazılarımız scroll şeklinde, yani kayarak devam edecekler. Setup kısmında gene hızımızı ve parlaklığımızı belirtiyoruz. Burada loop kısmında farklı veriler, false'luklar ve true'ların birbirlerine eşitliğine üzere yazıların yazılmasını belirten kodlar bulunuyor. Şimdi Arduino'muzu bağlantısını yapalım. Arduino'yu bilgisayara bağlıyorum. Ondan sonra Tools kısmından Arduino Uno'yu ve portumu seçiyorum. Burada gördüğünüz üzere COM port seçili. Bütün her şey tamam. Şimdi upload kısmına basıyorum. Kodumuz yükleniyor. Biraz uzun bir kod olduğundan dolayı uzun sürebilir. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve farklı önerileriniz, benimle ilgili düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kodu açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Buna ek olarak açıklama kısmında sosyal medya hesabıma ve web siteme de ulaşabilirsiniz. Bütün katkılarınız için çok teşekkür ederim. Kodumuz gördüğünüz üzere yüklendi. Şimdi test kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bütün bağlantılarımız ve kodlarımız tamam. Şimdi test kısmına geçelim. Daha önce de belirttiğim gibi bir LiPo pil kullanacağım güç bağlantısı için. Arduino'mun jack kısmından bağlantıyı gerçekleştiriyorum. Ve bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra yazım yazmaya başlıyor. Önce abone ol yazıyor ve ünlem. Burada denemek için karakterleri A, B, C, D yüksek ve küçük harfler kullanarak soru işareti, nokta, virgül, ondan sonra küçüktür, büyüktür, yorum at yazısı. Bu arada yorum yapmayı unutmayın. Burada sayılar 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Buradaki geçiş hızını kod üzerindeki belirtilen kısımdan arttırıp hızlandırabilirsiniz. Bu ortalama bir hızdır. Tekrardan like atın yazısını görüyoruz. Ve bu bittikten sonra başa dönerek yazmaya devam ediyor. Buraya isterseniz birine sürpriz yapmak için eşinize seni seviyorum yazabilirsiniz veya bir arkadaşınıza doğum gününüz kutlu olsun yazabilirsiniz. Bir arkadaşınızın ismini yazabilirsiniz ya da bunu Bluetooth'a ya da Wi-Fi'ye bağlayarak farklı kartlar ve kodlar kullanarak isterseniz burada yazan yazıları internet üzerinden değiştirip yenileyebilirsiniz.
Yani biraz daha geliştirilmeye açık bir proje. Ben burada temel olarak nasıl kullanabileceğinizi, ne tarz bir şekilde çalıştığını belirten bir yapı yapmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoları izlemekten zevk alıyorsanız kanalıma abone olmayı ve farklı fikirleriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu projenin de kodunu benim web sitemdeki projeler kısmında NeoPixel projesi olarak bulabilirsiniz. Hepinize tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.